Merhaba arkadaşlar, bugün Murder Mystery oynuyorum. Evet, oyunda bakalım neler yapacağız. Sesi açık mı lan bunun? Evet dostum, devam edelim ve birilerini öldürelim hadi. Evet dostum, ne alıyoruz? Yine ezik büzük adam olduk. Ezik büzük adam. sekiz. Aman tanrım, bıçak sesi. Buraya saklanacağım ve... Aman tanrım. Öldü. Salak. Öldü. Bu ses bundan mı geliyor? Şu radyoda ben de alacağım. Nerede radyo? Bir dakika. Bir dakika, radyo almam lazım. Kaç paraymış radyo? dört yüz Robux mu? Yine ezik büzük adam oldum. Ezik büzük adam. Dostum. Anneciğim defol defol. Defol git. Anne. Dostum herkesten korkuyorum. Çünkü herkes katil çık. Anam. Dostum katili gördüm. Dostum katili gördüm, katili gördüm, katili gördüm. Kaçmalıyım. Kaçmalıyım. Tipini tam kestiremedim lavuğun. Aman tanrım, burada bir bıçak saplanmış. Aman tanrım, katil.
Aa, kafama bıçak saplandı. <laughs> Anlamadım bile fırlattığını. Dostum bir radyo alacağım, evet. Ver lan. Yeah, radyom var artık. Nasıl açıyoruz radyo? Inventory. Radyo. Aman tanrım, radyoyu bile açamıyorum. Ay! Ufaklık! Ufaklıkta bıçak var. dört yüz Robux verdim ve radyoyu açamıyorum, biliyor musun? Ben de hemen çalışacak sandım. Şu ufaklıktan uzak durmalıyım. Aman tanrım, birini daha bıçakladı. Silahı oradan almalıyım, evet. <laughs> Hem radyomu açamadım hem öldüm dostum. Çok sinir bozucu. Dostum şerif oldum ve böyle oynamalıyım. Evet, böyle oynayacağım ve o aptal katili vuracağım. İha, işte böyle vururum. Evet dostum, radyom var çünkü kapatıp açmam gerekiyormuş. Kapatıp açmam gerekiyormuş. İha.
I like exploring. I'm Caillou, Caillou.
Evet, radyo yayını. Evet dostum, radyo yayını. Ve bütün ilgiyi üstüme çekerek bana saldıracaklar dostum.
With mommy finding my way. Growing up is not so tough, except when I've had enough. But there's lots of fun stuff. I'm Caillou.
Yine ezik büzük adam olduk ya. Bir katil matil olamadım kardeşim. Şuradan yayın yapalım. Heha, nasıl öldürdü be. Şuradan müzik açalım.
Ağzına sıçayım ya. Böyle şans mı olur ya? Yine eziyim, yine eziyim ya. Ben ezik olmak zorunda mıyım kardeşim? Ben ezik olmak zorunda mıyım he? Ha sıçtım, neredeydi bu ya? Ya ağzına sıçtım, göremedim ben. Evet, murder çekme zamanı.
Spooky, scary skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight. Spooky, scary skeletons speak with such a screech. You'll shake and shudder in surprise when you hear these zombies shriek. We're so sorry, skeletons.
<laughs> Aptal öldürdü beni. Ve biz yendik. Gördün mü, öldürdü onu.
Speak with such a screech.
Dostum.
You'll shake and shudder in surprise when you hear these zombies shriek. We're so sorry, skeletons, you're so misunderstood. You only want to socialize. But I don't think we should. A spooky, scary skeleton shouts startling, shrilly screams. Escape from their sarcophagus and just won't leave you be.
Ah, <laughs> İvan öldürdü beni. Evet dostum, katil oldum. <laughs> Şimdi onların canlarını okuyacağım. Geber lan. Geber pislik. <laughs> Geberin! Hepiniz ölün. Son bir salak kaldı. Ya time up oldu ya. Anasını satayım, ne oldu şimdi, ben mi kazandım? Kim kazandı? Ama ezik büzük bir adam olduk. Trollüyorum. Evet dostum. Katil bizi bulabilecek mi? Dostum katil yanımızdan geçiyor ve bulamıyor bizi. Biz kazandık. Evet dostum, katiliz. Hiç çaktırmayın. İki kişi de burada gitti, leş yaptım onları. Geber pislik, geber. Çık içinden.
Geber pislik, onu da öldürdüm. <laughs> Bir kişi kaldı galiba. Geber. Evet, ben kazandım. Oy, şimdi onların canına koyacağım dostum. Hepsinin beynini patlatacağım. Yee. Dostum hepsini sıradan öldüreceğim. Şimdi, şimdi taktik geliştirmeliyim. Cesetler bu tarafta kaldı ve bu salaklardan uzaktayım. Aptal Şerif nerede acaba? Ha sıçtır ya. Vuruldu mu lan, olur mu bu ya? Çok kötü oldu ya. Çok kötü oldu ya. <laughs> Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Bye. Bye demeden önce Discord kanalıma gelmeyi unutmayın. Çünkü Robux çekilişleri yapacağım. Çekilişlerden haberdar olmak istiyorsan Discord kanalıma gel dostum.